Hakkında son dönemde çok şey duymaya başladık. Bu işaret özellikle sosyal medyada sık sık karşımıza çıkıyor. Bu işareti taşıyan ürünlerle ilgili uyarılar yapılıyor. Peki ışınlama işlemi güvenli ve sağlıklı mı? Bu yöntem gıdaların besin değerini düşürür mü? Detaylar haberimizde.
Şu logo zorunlu hale getirildi. Resmi gazetede yayımlanarak.
Radura işareti gıdaların raf ömrünü uzatmayı ve bazı zararlı mikroorganizmaları yok etmeyi hedefleyen ışınlama işlemini temsil ediyor. Yeşil renkli bu işaretin kullanımı Türkiye'de 2019 yılından itibaren zorunlu hale getirildi. Uzmanlara göre gıda ışınlaması kamuoyunda çıkan bazı bilgilerin aksine daha çok üzerinde çalışılmış, standartları olan etkin ve güvenli bir yöntem.
Bunları farklı yöntemlerle mikroorganizmaları bertaraf edemediğimiz için ışıma yöntemiyle bu mikroorganizmaları azaltıyoruz. Raf ürünlerimizin, gıdalarımızın raf ömrünü uzatıyoruz.
Alışveriş yaparken genelde dikkat etmiyorum. Canım ne isterse onu alıyorum ama yani daha çok dikkat edersek daha iyi olur.
Dünyada da örnekleri çok fazla.
Dünyada nasılsa ülkemizde de bu şekilde hemen hemen çok yakın bir şekilde uygulanıyor. Aynı şekilde uygulanıyor.
Radyasyon gıdaların yapısında kalıcı bir değişiklik yaratmıyor. Tabii fazla dozlarda uygulanmaması kaydıyla.
Bu ayarlamayı eğer düzgün yaparsak hiçbir sorun olmaz. Bunun için de hem üreticilerimize, üretimde çalışan gıda mühendisi arkadaşlarımıza hem de denetlemedeki gıda mühendisi arkadaşlarımıza büyük iş düşüyor.
Işınlama işletmelerinde ışınlanan her bir parti gıda için gıdanın adı, niteliği ve miktarı, son tüketim tarihi, ışınlanma tarihi gibi bilgiler kayıtlı tutuluyor. Özellikle baharat ürünlerinde karşımıza çıkıyor.
Et ve et ürünleri, özellikle kanatlı eti ve kanatlı et ürünleri, bakliyatlar en fazla da baharat gruplarında vardır.